Arkadaşlar 8 Temmuz'da PUBG Mobile'e gelecek olan yeni Transformers modunun Erangel haritası en son güncellenmiş halinin detaylı anlatımı. Öncelikle çok sade bir mod geliyor. İki tane ana festival alanı olacak. Bir tanesi Lipovka'da, bir diğerki Quarry'de. Etkinlik alanı gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Buraya girdiğiniz zaman özel canlanma hakkı gelecek. Yani burada öldüğünüzde can hakkınız gitmeyecek. Bölgedeki oyuncu sayısı gözüküyor ve fazlasıyla loot bulunuyor. Söylediğim gibi çok fazla loot bulunuyor. Sandıklardan loot çıkıyor. Buranın içerisinde küçük robotlar var. Bunları patlattığınız zaman da içerisinden lootlar alabiliyorsunuz. Yeni moda özel olarak burgerler geliyor. Burgerleri yerden bulabiliyorsunuz. Binaların içerisinde burger alabileceğiniz bu şekilde robotlar bulunuyor. Tek seferde üzerinizde en fazla 5 tane burger alabiliyorsunuz. Bunları kullandığınız zaman da 4 saniyede enerjinizi fulluyor. Gayet güzel bir özellik. Ana festival alanı içerisinde özel bir arenaya geçebileceğiniz kapılar bulunuyor. Buranın içerisine girdiğinizde yerde bulunan özel yakın dövüş silahları bulunuyor. Bunları kullanabiliyorsunuz. Buranın içerisinde öldüğünüz zaman can hakkınız gitmiyor ya da kill alamıyorsunuz. Buranın içerisinde bir sandık var. Süre dolduğunda bu sandık açılıyor ve içerisinden lootlar alabiliyorsunuz. Buradaki amaç elinizdeki yakın dövüş silahlarıyla rakiplerinize vurarak bu şekilde telleri fırlatmanız gerekiyor. Tellerden hasar alarak oyuncular burada ölüyor. Söylediğim gibi buranın içerisinde öldüğünüzde can hakkınız gitmiyor ve paraşütle tekrardan ana festival alanının üzerinde aşağı iniyorsunuz. Buraya bir maçta sadece bir kere gelebilirsiniz. Etkinlik alanının ortasında büyük bir bina bulunuyor. Bu binanın ikinci katında P90 MG3 yani drop silahlarını alabileceğiniz sandık bulunuyor. Bu arada bu sandığı açtığınız zaman çağrı özelliği bulunuyor. Yani etkinlik alanı dışarısındaki takım arkadaşlarınız ya da ölmüş çağrılmayı bekleyen takım arkadaşlarınızı buradan çağırabiliyorsunuz. Yine burada gördüğünüz gibi moda özel olarak gelen özellikler ve drop lootları çıkıyor. Haritanın iki farklı yerinde sarı etkinlik alanı bulunuyor. Burası da arena ama biraz daha değişik. Buraya girmeden önce 3 farklı zorluk derecesi seçiyorsunuz. Seçtiğiniz zorluk derecesine göre karşınıza belli sayıda botlar çıkıyor. Bu botları bu arena içerisinde bulunan özel yakın dövüş silahlarını kullanarak tellere botları fırlatmanız gerekiyor. İstenilen süre içerisinde bütün botları bu şekilde tellere fırlatıp öldürerek ortadaki sandık açılıyor. Buranın içerisinde kill alamıyorsunuz. Oldu buranın içerisinde öldünüz, can hakkınız gitmiyor. Çıkmak istediğiniz zaman da isterseniz direkt kapıdan çıkabilirsiniz. Ya da arenanın süresi dolduğunda zaten sizi paraşütle aşağı indiriyor.